Evet, şu anda tertip komitesine hitap ediyorum. Tertip komitesi ve alanda bulunan katılımcılara hitap ediyorum. Az önce atılan slogan 29-11 sayılı kanuna muhalefet niteliğindedir. Tekrarı halinde gerekli müdahale yapılacaktır.
Hevalno, em HDP dikkat bikin, em slogan yüzünden nabêjin hevalno. Bira bernama me tu pirsgirêk dernekeve arkadaşlar. Lütfen partimizin belirli sloganları dışında herhangi bir slogan atmayalım.
Valiliğe bildirimi yapılan sloganlar haricinde hiçbir slogan atılmayacaktır. Valiliğe bildirimi yapılan legal sloganlar haricinde hiçbir bildirim, hiçbir slogan atılmayacaktır.
Ey durgun sabah üstleri merhaba. Şansa meyvesini veremeyen incir ağacının nazlı dalı merhaba. Zincire vurulmuş.